Arkadaşlar şu anda Alaca Orta Oba diyeyim. Bakın. Ayı akşam gelmiş arabamı bak bu vaziyette ön camını kırmış.
Bir darbe almış bak taş orada kan. Buraya ondan sonra gitmiş orayı patladı. Üstüne çıkmamış.
Sağ kapıyı,
Bunu havaya çıksa bu tam
şu sağ kapıyı görüyorsunuz. Sağ kapıyı sanki
o zaman çıktı.
şu vaziyette koparmış almış.
Onu havadan dingelmeden oraya yumruk atamaz o. Oraya çıksa havlu da çökerdi.
Bu vaziyetini görüyorsunuz arabanın. Arka tamponu yerine koydum, öyle bağladım. Ustaya götüreceğim. Arka tamponu da komple elmiş aşağı. Şu anda orayı kapattığım için üzgünüm. Şey yapmak istemiyorum da. Biraz da canım dar. Üzgünüm. Bu şekilde. Sigorta yaptırıyoruz arabaya. 3 bin, 3,5 bin lira para verdim. Sigortaya soruyorum. Diyor ki bana sigorta, karşı tarafının parasını öderek, yani ayının eli kanamış herhalde, eli kanadığı için onun şeyini ödeyecekler zannediyorum. Gam var arabada. Yani çok üzgünüm yani. Bizim de sigortayı ödüyoruz. İşte ne diyeyim ya. Yok adamımız yok. Ne yapalım? Alaca'nın orta obasında garibanız yani. Burada arkadaşlar da burada işte. Daha bir şey şu anda üzgünlüğümden bir şey anlatmak. Çok içimde çok şeyler var anlatılacak. Anlatmak istemiyorum. Size hepinize şimdikten saygılar ve selamlar. Evlerimize giriyor. Yazın da biz yaz tatili memleketimize geliyoruz. Ben Trabzon Şalpazarı Kuzuluk Mahallesi'nden Kemal Söyler. Sakarya'da ikamet ediyorum. Yazın geldim Alaca Yaylası'nda evimin kapısında ayo işte ev arabamı bu vaziyete getirmiş. Arabamın içinde herhangi bir şey yoktu. Ayının cezası varsa, bulursak cezası varsa benim de arabamın ceza şeyini kim verecek yani?
Bizim Kemal'in ya.
Arabamın masrafını kim verecek? Şu andaki tamirhaneye getirdim. 70 lira şey çıkarıyorlar yani. Hesap çıkarıyorlar. Şu anki hesap 70 bin liraya.
Ayının.
Sigorta da diyor ki bana karşı tarafı diyor sen öder diyor. Kim ayının şeyini ödeyeceğim sigorta. Elini kesmiş herhalde. Onu ödeyecek herhalde zannediyorum. Bizim masrafımızı, bizim zararımızı kim ödeyecek? Devletimize buradan sesleniyorum. Devletimize buradan sesleniyorum.